Ve sizlerle birlikte arkadaşımın evine gideceğiz. Bunu pek yaptık şimdi. O yüzden çantamı ve üstümü değiştireceğiz. Hadi bakalım. Geçelim. Çok sürpriz biliyorum da onu giyeceğim. Şimdi geldik. Ben arasında ah, neyse. Sürekli aklımdan <laughs> geçiyor, yeter artık. Hemen şunu giyeceğiz. Ne ne e, ne alaka burada kıyafet varsa derseniz var. Ondan sonra siyah bir şort giyiyoruz. Çöpüm arkadaşlar, çöpüm kalmış. Hop. <laughs> Şimdi çantamı. Bunları koydum. Anne hemen telefon koyacağım. Aslında dün şey, durun arkadaşlar bir şey. O bebeklerle oynarız diye düşündüğüm için şimdi başka bir çanta hazırlayacağım. Heh. Bebekler orada, benim kimin eşyalarını hazırlayacağız. Ah, ayağım çok acıyor. Neyse. Evet. Neyse. Şimdi bunları alacağız. McDonald's paketinden çıkmıştı. Hatırlıyorsunuz. Böyle toplar. Böyle mini çizim defteri yapmıştım kızım için. Neyse devam edelim. Ee, hemen düzenleyeyim dedim.
Neyse. Sıkıcı melo burası. Maalesef kirlendi. O yüzden normal atacağım. Bu en üstte koyacağım. Bu mini hırkayı koyacağım. Hava sıcak olabilir. Yine hırka koyacağım yine. Bu üstümle gideceğim ama yanıma yedek üst alacağım. Ve bu bu. Şimdi bu bir oraya asacağım. Ay. İşte hazırladım böyle. Eğer çantamı güzel hazırladıysam abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.